Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Excel'de satır ve sütunlarda nasıl sıralı sayıları yazarız bunu göstereceğim. Çünkü bu şekilde tek tek elle yazmak, bir, iki, üç diye yazmak çok uzun sürebilir. Çünkü çok fazla sayıya ya da satıra ihtiyacımız olabilir. Bunun yerine şöyle bir saniye silelim. Ee, bu şekilde mesela çoğaltmak istiyoruz diye birden tutup çektiğimizde aynı sayının tekrar ettiğini görüyoruz. Bunu da yapamayız. Bu şekilde bir, ikiyi ard arda yazıp ikisini beraber sürüklediğimizde sıralı geliyor. Fakat çok fazla sayıya ihtiyacımız varsa yüzlü sayılarda ya da yüzün katları olarak bu da çok uzun bir işlem olacak. Aynı şey satır için de geçerli. Bunun yapmanın e, kolay bir yöntemi var. Hemen şöyle gösteriyorum. Örneğin şuraya bir yazdım. E, sonra girişte bulunan doldur kısmına geliyoruz. Doldurda seriler kısmı var. Serileri seçtikten sonra burada satırdan sütunda mı devam etmek istiyorsunuz? Bunu seçiyorsunuz. Şu anda ben bir sütunda devam etmek istiyorum. E, adım değerim birden başlayacak. Son değerim de örneğin yirmi olacak diyelim. Kaçar kaçar artması gerektiğini de yazabilirsiniz. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi sıralı yazıyor. Aynı şeyi sütun içinde, e, satır içinde yapalım. Yine buraya da bu sefer on yazalım. Bu şekilde sıralı değerlerimiz geliyor. Bu işlemi oldukça kolaylaştırıyor. Tek tek elimizle yazmak yerine bu şekilde yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.